Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rust'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen şimdi size bugün nasıl hızlı bir şekilde hurda toplayabileceğiniz hakkında birkaç yöntem söyleyeceğim. Topladığınız hurdaların ne işe yaradığını bir önceki bölümde hurdalarla birlikte malzemeler öğretebileceğinizi yazmıştım, öğretmiştim, göstermiştim. Artık ne diyorsanız zaten arkadaşlar. Önceki bölüme de ayrı bir oynatım listesi oluşturdum. Oradan izleyebilirsiniz ikisini birlikte. Benim tavsiyem sırasıyla gidin. İlk önce hurdanın ne işe yaradığını bilin, sonra nasıl hızlı toplayacağınızı bu bölümde göstereceğim. Arkadaşlar bunları kırarak ya da eğer atınız varsa atınızın hızı yavaşlamıyorsa direkt atınızla koşarak bu etraftaki sandıklar oluyor ya biraz önce açtığım gibi. Onlardan hızlıca içindekileri almanız yeterli. Bir de arkadaşlar illaki çoğunuz biliyordur ama yine bu öğretici bir video olduğu için bildiğimi söylemek isterim. Bazı serverlarda direkt her şeyi öğrenimlik bir şekilde başlıyorsunuz. Yani zaten onun yapımını biliyorsunuz. O yüzden hiç bu şeye falan ihtiyacınız yok. Hemen silahımızı bir test edelim. Gayet güzel. Susturucumuz da var. Gayet güzel. Allah'ım yarabbim, oka takıldı ya. Geçen sefer böyle atarken atın kafasından vurmuştum. Şöyle yemek var. Şunları bir atayım. Bunların planını zaten daha önceden öğrenmiştim. Hatta şunun içini de boşaltayım. Boşuna yer kaplamasın. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Aa, domuz var. Hayvan yağı. Benim de balta malta bir şey yok mu? Şuradan çık. Vallahi çıktı. Çıktı. Hemen hayvan yağı arkadaşlar. Hayvan yağlarıyla etrafı ışıklandıracağız.
Bakayım yeter kadar hurda toplamış mıyım? Yani bunlar benim size mekanizmayı, taktiği öğretmem için yeterli. Hemen gidelim. O kısmı göstereyim size arkadaşlar. Harita üzerinden terk edilmiş süpermarket, ocaklarda iyi, yine marketler oluyor. Başka benzin istasyonları, oralarda şu makineden var arkadaşlar. Oralardan şu makineyi bulun. Bazısı garajın içinde oluyor. Garaj var. Oraya dikkat edin. Bazısı böyle dışarıda oluyor. Hangarlı yerlerin içinde oluyor. Şu makineden böyle bunları işinize yaramayacakları. Mesela benim hafif makinalıyla yayın bitti. Onları elimde tutacağım. Ama diğerleri fazla. Yani en azından şu anlık fazla. Bunları hızlı bir şekilde dönüştürerek elimize daha fazla hurda gelecek. Bu hurdalarla da yeni malzemeler araştıracağız. Benim yaklaşık 1000 taneye yakın bir hurda topladım. Bir sürü malzeme öğrendim. Ama videoda bir takım hatalar oluştuğu için o videoyu atamayacağım. Bu aynı videonun ikinci çekişim yani. Onların dönüşümünü beklerken şuralara bakınıyorum ki sandık falan varsa dönüşüme sonradan dahil edelim. Şuraya gelelim tekrar. Gördüğünüz gibi 70 tane ben toplamışım normal. 56 tane, 76 tane de buradan çıktı. Daha çıkar da ben normal çok bir araştırma yapmadım yani. Çok malzeme aramadım. Siz de gördüğünüz gibi 3-4 yere anca uğradık. Çok fazla sandık da bulamadık. Asıl zaten hazinenin vurgun yaptığımız yer sandıklar. Buranın çatısında falan da sandıklar oluyor arkadaşlar. Kalmış mı bilemiyorum ama bir tanesi burada, şu tam şu noktada, bir tanesi de tam burada oluyor. Burada yok yani şu an. Şunların içinden yemekler çıkıyor. Zaten yani yavaş yavaş kendiniz de keşfedebilirsiniz bunları. Ama ben başta uğraşmayın diye. Normalde 70 tane toplamıştık. 190 tane oldu arkadaşlar. Mesela ben eritilmiş metali falan full buralardan topluyorum. Yüksek kaliteli metali falan. Hiç şeyle uğraşmıyorum yani gidip toplamayla falan. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz eğitici videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Rust'ın seri olarak da devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.